Sahip, gardiyanların konuşmasına kulak misafiri oldum. Bu işi Prenses Yasemin'in bizzat kendisi yönetiyor. Kraliyet çadırı buraya çok yakın. Kral ve Prenses Yasemin de o çadırda kalıyor. Neden ona gidip bu isteğini söylemiyorsun ha? Eminim kabul edip bize yardım edecektir.
Evet Cino. Bu konuda çok haklısın.
Evet.
Eğer prensese gidersek kesinlikle bize yardım edecektir.
Evet. Hadi buradaki işimizi bırakalım ve onun yanına gidelim. O bize mutlaka yardım edecektir.
Hadi gidelim.
Hadi.
Durun! Çeneniz değil eliniz işlesin. Niye durdunuz he? Cevap versene şişko.
Ha, şişko mu?
Aynen şişko. Hadi bakayım iş başına. Yoksa var ya sana sert yüzümü gösteririm. Pişi. Ne bakıyorsun ya? He konuş. Benim gibi yakışıklısını daha önce görmedin mi yoksa?
Hayır, görmedim. Ne ben gördüm ne de cadı Şampa gördü efendim. Sakın benden kaçayım deme aptal adam. Bugün sana istediğim şeyleri yapacağım. Benden asla kaçamazsın. Sana neler yapacağım? Bugün sana istediğim şeyleri yapacağım. Benden kaçamazsın.
Anne, anne.
Bekle ve gör.
Hayır Cino. Gülbadan kesinlikle haklı. Amire itaat etmemiz gerek.
Evet.
Eğer onun dediğini yapmazsak onun yüzü...
Evet.
Ama senin yüzüne ne oldu? Ne oldu sana böyle?
Ne? Ne olmuş?
Senin bu yakışıklı yüzün...
Ha?
Ama senin bu güzel yüzünde kırışıklıklar var.
Ne? Ne? Kırışık mı?
Dur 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 dur. Sakın sakın dur, bakma. Bakma.
Ne?
Ben hallederim, dur. Çabuk
Evet.
Evet.
Cino git ve bir muz getir. Yarısını ye, kalanını da onun yüzüne sür hemen.
Hadi hadi acele et.
Merak etme, yüzün eskisi gibi olacak. Hadi acele et Cino, durma.
Hadi çabuk çabuk hadi hadi hadi.
Hadi git, hadi çabuk.
Tamam.
Ha, olmaz böyle şey olmaz.
Merak etme, halledeceğim ben.
Alaaddin sen harikasın kardeşim. Şimdi de fazla oyalanmadan işine devam et olur mu? İş durmasın sakın.
Evet haklısın, hiç durmamalı.
Oğlum, benim yakışıklı oğlum. Sen görevini gerçekten çok iyi yapıyorsun.
Baksana Naznin, bana sorarsan bu hiç iyi değil.
Hı?
Oğlumuz burada bir görevli. O böyle büyük bir görev üstlendi. Ama bizse işçilere su dağıtıyoruz.
Benim canımı sıkma. Eğer bir daha şikayet edersen seni o büyük kayanın altına gömer. Orayı senin mezarın yaparım Mustafa. Ha? Fazla konuşma. Yakışıklı oğlum. Sen de görüyorsun ki oğlum burada sadece görevini yapıyor Mustafa.
Evet, bu konuda çok haklısın. Bunu rüyamda görsem inanmazdım. Bu aptal Alaaddin'in amiri oldu. <laughs> İnanamıyorum. Vay canına.
Anne, bak ben amir oldum.
Evet sevgili oğlum. Ama şunu sakın unutma. O sefil Alaaddin'e haddini bildir. İşten kaytarmasın. Çünkü o aptal çocuk senin yanında çok basit ve güçsüz kalıyor oğlum.
Şimdi tam zamanı. Prensese gitmem gerek. Cinu şu ana kadar gitmiştir. Ben de gitmeliyim. Bu ülkenin gururu, güzel Bağdat'ın gelecekteki sultanı, Prenses Yasemin. Onu görmeye geldim.
Sen aklını mı kaçırdın ha?
Hey!
Cinu, görünüşe göre bunu duymamışlar. Prenses Yasemin bir sorun olursa gelip bana söyleyin dedi. Biraz önce bunu duymadınız mı?
Ama sahip, bizim bir sorunumuz yok ki.
Biliyorum. Evet, biliyorum Cino. Bizim herhangi bir sorunumuz yok.
Evet.
Biz birini arıyoruz. Bak gördün mü? Al sana bir sorun. Hemen şimdi prensesin yanına gidip bunu söylememiz gerekiyor, tamam mı? Şimdi yolumuzdan çekilin bakalım hadi.
Hayır hayır sahip. Lütfen bunu yapma. Eğer Prenses Yasemin bu zavallı adamların bu yaptığını öğrenirse onları acımadan öldürür.
Evet Cino. Peki ben ne yapacağım? Bunu yapmak zorundayım. Hadi, hadi Cino.
Peki tamam. Ben hemen gidip prensese haber vereyim.
Tamam hadi acele et.
Tamam, ben gelene kadar burada bekleyin, tamam mı?
Aman Allah'ım.
Anne, ne yapıyorsun sen? O adamlara su götürürken bir şey olursa sana ne yaparız?
Altın paralar üzerine yemin ederim. Bu gerçekten hiç umurumda değil. Şuna bak. Eminim ki o aptal kralla konuşmak için buraya gelmiştir oğlum. Onun tek amacı babasının masum olduğunu kanıtlamak. Bunun olmasına asla izin veremeyiz. Bir fikrim var. Git ve ona haddini bildir oğlum. Hadi gitsene.
Memnuniyetle anne.
Bu adamlar ne kadar çok su içiyorlar. Hey, al şunu.
Özür dilerim kralım. İki tane işçi prensesi görmek istiyor efendim.
Hey seni aptal. Prensesin alt sınıftan biriyle görüşeceğini mi düşündün?
Sen bu işe karışma. İnsanların sorunlarıyla ilgileneceğime söz verdim. Onları dinlemek benim görevimdir.
Haklısın kızım. Doğru bir karar.
Bak görüyor musun sahip? Görünüşe göre baban hakkında bilgi alabileceğiz. Ne oldu sahip? Neden böyle titriyorsun? Ve ellerin gerçekten çok soğuk.
Ben biraz sonra prensesi göreceğim için şu an çok çok gerildim. Ben hazır değilim Cino.
Sahip, bu gerçekten çok iyi. Dinle beni. Bütün ışıklar parlarken ve ışıklar sönerken işleri onun adına kolaylaştırmak için sahibe kendini göstereceğim.
Bu olamaz.
Hı?
Cino, bu. Ah, Cino, şu halime bak. Yüzüm çok kirli. Üstelik ter kokuyorum. Şimdi bu halimle prensesin karşısına mı çıkacağım? Hayır Cino, içeri giremem ben. Gidiyorum.
Hey, biraz sakin olur musun? Unuttun galiba. Bak Cino burada. İstersem seni gerçek bir prense dönüştürebilirim. Ne dersin ha?
Hayır Cino, bunu yapmak zorunda değilsin. Şimdi düşünüyorum da prensesle ilk kez karşılaşacağım. Ona bir hediye bile almadım Cino.
Bunu kafana takma. Sana elmas bir kolye mi getireyim yoksa yıldızları mı indireyim? Emret, bütün dünyadaki altınları getireyim sahip.
Hayır Cino. O bir prenses. Böyle şeylerle ilgilenmez. Sadece onun kalbini istiyorum. Hediye ona özel olmalı. Cino!
Evet.
Cino!
Evet.
Bundan sende var mı?
O ne peki?
Görmüyor musun Cino? İşte bu domates. Kırmızı domates.
Kırmızı domates mi?
Evet.
Sahip, aşık bir adam canından çok sevdiği kadına sadece kırmızı güller alır. Kırmızı domates nereden çıktı?
Cino. Prensese olan aşkım domatesler sayesinde başladı Cino.
Pekala sahip. Abrakadabra, çiçek veya kabak patates yok. Sahibim için kırmızı domates istiyorum. Abrakadabra işte domates. Evet. Al sana domates.
Domates.
Evet.
Cino harikasın.
<laughs>
Sağ ol. Eminim Prenses Yasemin bu domatesi gördüğü zaman beni hemen tanıyacaktır. Ona olan aşkımı görecektir.
Bana bakın. Siz çalışacağınız yere zaman mı öldürüyorsunuz böyle? Demek beni kandırıp buraya geldiniz he? Cevap versene.
Söyler misin bir aptalı nasıl kandırabiliriz?
Seni var ya...
Ah, efendim ona sordunuz mu? Geliyor mu?
Niye ona soruyorsun? Senin amirin benim. Bana soracaksın. Ne oldu?
Dostum, benim prensesle konuşmam gerekiyor, tamam mı? Babamla ilgili konuşacağım.
Baban mı? Nereden çıktı bu baba meselesi? Ben senin amirinim. Neyi ne zaman yapacağına ben karar veririm.
Sen çok kaba birisin. Evde çok iyiydin ama şimdi acımasızsın. Ne istiyorsan onu yap.
Hı?
Ama şimdi biz Prenses Yasemin'le konuşana kadar buradan gitmeyeceğiz.
Gerçekten mi?
Evet.
Emin misin? Bana karşı gelmenin bedelini ödeyeceksiniz. Gördün mü? Bak.
Bu çok aptalca efendim. Siz bunu yapınca çok korktuk. Bak ellerimiz titriyor. Şu an gerçekten çok korktuk.
E hani titremiyor?
Çünkü senden korkmuyoruz.
Demek öyle. Bunun hesabını vereceksiniz. Bakın. İşçilerin hepsinin adları yazıyor bu listede. İtaat etmeyenlerin adlarının karşısında çizik olacak. Böylece çalışmadığınız ortaya çıkacak. Eğer bir işçinin isminin karşısında 3 çizik olursa o işçi işten derhal atılır, anladınız mı? İkinizin işten atılması için 2 çizik kaldı ona göre. Dönün işinize hemen. Bak uyarıyorum.
Gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz. Prensesle konuşmadan asla buradan gitmeyeceğiz.
Cidden mi?
Evet.
Anlıyorum. Emirlerime ikinci kez karşı geldiniz. Şimdi adınızın karşısına çizik atacağım. Hadi bakalım.
Aa, dur dur dur, bekle bekle. Aslında ben çok üzgünüm. Hemen hemen gidiyoruz.
Ama biz...
Cino. Saraya gitmeliyiz. Bu işi kaybedersek babamı asla bulamayız. Belki de benim kaderimde prenses yoktur. Hadi gidelim.
Bekle. Ben götüreceğim sizi. Takip edin hadi.
Hani işçiler nerede?
Biraz önce buradan ayrıldılar efendim.
Domates mi?
Prensesim işte gidiyorlar. İsterseniz geri çağırabilirim.
Hayır. Bırak gitsinler.
Söylesene Gülbadan, senin neyin var? Bu işe girdiğinden beri çok kabalaştın.
Evet, aslında bana soracak olursan bu işin altında başka biri var.
Bak benim güzel kardeşim Alaaddin, sen benim... Ben senin amirinim. Hadi bakayım hemen. Hemen işine. Hadi hemen işine dön.
Sonunda öğle yemeği molası. İşe yemekten sonra devam edelim.
Bekle. Ben senin amirinim. Öğle yemeğinizi iptal ettim. Hadi işe.
Bana baksana sen.
Eğer bir kelime daha edersen veya emirlerime karşı gelirsen o zaman adının karşısına bir çizik daha atarım, tamam mı?
Aptalın tekisin sen.
Şimdi beni iyi dinleyin çünkü şu an sizin amirinizin annesi konuşuyor. Unuttun mu? İşe gelmeden önce bana bir söz verdin. Hatırlatmamı ister misin ha?
Hatırlıyorum yenge. Dediğin gibi olacak.
İşte bu harika.
Alaaddin?
Anne.
Anne?
Canım oğullarım.
Anne, söylesene, buraya neden geldin?
Size yemek yapmak için mutfakta işe başladım oğlum. Bu yüzden ben de burada sizinle çalışacağım.
Ama anne, senin dinlenmen gerekiyor.
Evet anne, Cinu kesinlikle haklı.
İkiniz burada deli gibi çalışıyorsunuz. Ben gidip evde boş boş oturayım mı? Uzun süredir dinleniyorum. Şimdi çalışma zamanı. Alaaddin, babanın adını temize çıkarmak için elinden geleni yapıyorsun. Oğlum, seninle gurur duyuyorum. Sen çok cesur bir çocuksun. Bu nedenle ben de yanında olmalıyım. İnsanlar bizimle ne kadar alay etse de sonunda görecekler. Bu yaptıklarından utanacaklar. Önümüze ne zorluk çıkarsa çıksın, bu bizi asla yıldıramaz.
एक एक करके सारे घाव तो भर जाएंगे, तेरे कर्मों के निशान पर यही रह जाएंगे, जाएंगे। अपना मुकद्दर तराश ले अपने हाथ से, ख्वाबों को नींदों की कुर्बानी दे, मकसद से अपने कर मोहब्बत ऐसे, मंजिल पे नजरें टिकाए रख ऐसे, कि फरिश्ते भी आ जाए तुझको देने शाबाशियाँ। ओ खुदा खैर करे, खैर करे, मौला खैर करे, ओ खुदा खैर करे, खैर करे, मौला खैर करे। कभी तो अंधेरे का खौफ होगा कम, कभी तो ठोकरों को मात देंगे हम, कभी तो ये मंजर देख के उसकी भी आंखें होंगी नम। तू अपने दिल को बस रोशन कर ऐसे, ऐसे, जान भी अपनी झोंक दे तू ऐसे, कि फरिश्ते भी आ जाए तुझको देने शाबाशियाँ। ओ खुदा खैर करे, खैर करे, मौला खैर करे, ओ खुदा खैर
Paydos! Hemen işleri bırakın evinize gidin. Hadi bakayım.
Sonunda bugün de bitti. Zaman çok çabuk geçti.
Öyle mi? Pekala, sen o zaman çalışmaya devam et. Yarın görüşürüz.
Hayır, hayır, hayır. Annemizin üzülmemesi için öyle söylemiştim. Dürüst olmak gerekirse vücudumda bulunan bütün kemikleri ağrıyor.
Hadi eve gidelim, size yemek hazırlayayım. Sonra da rahatça uyursunuz.
Yemek mi? Anne, ağzım şimdiden sulandı.
Her zamanki gibi yani ha?
<laughs> Anne, bir an önce eve gidelim.
Tamam tamam hadi.
Dün tacı alamadım. Ama bu gece Fars kraliçesinin tacı senin olacak yenge.
Sahip? Sorun ne sahip? Söylesene, yoksa Prenses Yasemin'i mi gördün?
Hayır. Ne oldu anlamadım.
Ne?
Cino, amcam ve yengem için bir şey yapmalıyım. Sen annemi de al ve hemen eve gidin.
Ama sahip, söyler misin neden o insanlara iyilik yapıyorsun?
Bunu annem için yapmak zorundayım Cino. Şimdi git ve sakın anneme bir şey söyleme.
Dediğin gibi olsun.
Hadi git. Bu gece o müzeye girip o tacı almam gerek.
Bu güzel okum hevesle seni bekliyor maskeli hırsız. Ve şundan eminim ki bu gece ne olursa olsun seninle yüz yüze geleceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.